N T V Radyo'nun medya sponsorluğunda düzenlenen ve caz dünyasının önemli isimlerini buluşturan yedinci Nardis Genç Caz Vokal Yarışması sonuçlandı. on üç genç cazcı jüri karşısına çıktı ve sonuçta da beş genç cazcıya farklı kategorilerde ödüller verildi.
Then you are gone. If you hear, kiss for me, I'm happy as
Aslında siz şu anda on üç kişiyi gördünüz ama otuz müracaat vardı ve hepsi de çok değerli ve çok üst seviyede müzisyenlerdi.
I'm happy as I can be.
yedinci Nardis Genç Caz Vokal Yarışması sonuçlandı. Gecenin birincisi Elif Turan, Litvanya'da yapılacak Jazz Voices yarışmasına gitme hakkı kazandı.
Uluslararası platformda kendinizi gösterebilmeniz, kendinizi müzikle ifade edebilmeniz çok farklı bir duygu.
Birinci olan Elif Turan çok e, yetenekli bir sahne e, insanı olacak belli. Sesi muhteşem. Çok hakim sahneye ve yarışmada iyi bir derece alacağı kesin.
Elif Turan, iki bin yedide Erol Köse prodüktörlüğünde Çık Aradan adlı bir pop albümü yayınlamış ve ses getirmişti.
O popüler kültüre hitap eden bir projeydi. E, bu da işte kendi öz <laughs> benliğime hitap eden e, proje. Ben her türlü deneyime varım.